Futbol Vizyon'dan merhaba sevgili izleyicilerimiz, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayız. YouTube videomuzda bugünkü konumuz Beşiktaş olacak. Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın dün Glo- Haber Global'e yaptığı açıklamada gündemi değiştirecek çok önemli sözler sarf etti. Yine her zamanki gibi son derece şeffaf bir şekilde ve ne biliyorsa, neyi doğru görüyorsa onu bir şekilde ifade etmeye çalıştı ve gerçekten de herhangi bir sansür uygulamadı. Net bir şekilde düşüncelerini açıkladı. Şimdi ondan biraz başlıklar sizlere aktarmaya çalışacağım. Ee, tabii ki onun dışında Başakşehir maçına yönelik e, bazı gelişmeler var. Onlarla ilgili bazı bilgiler sizlere aktarmaya çalışacağım. Ve daha önemlisi iki tane transfer gelişmesi var Beşiktaş'la ilgili. Daha henüz Ocak ayı gelmedi. beş Ocak bir Şubat arasında yapılacak transferler diyebilirsiniz. Ama kulüplerimiz boş durmuyorlar. Bu da en doğal bir durum. Neden doğal? Çünkü siz son güne geldiğinizde transfer yapmaya kalkarsanız o arada kaybettiğiniz süreç sizin aleyhinize gelişir diyebiliriz. Onun için de kulüplerimiz bir yandan da eksik bölgelerini ya da bu arada süreç içerisinde bazı oyuncularından alamadıkları verimi dikkate alarak onların yerine başka oyuncular transfer etme planı ve hesabı içerisindeler ki gayet doğal. Şimdi biz e, önemli bir santroforu gündeme aldığını söyleyelim Beşiktaş'ın, e, videomuzun sonunda onu da anlatacağız. Yine e, savunma bölgesine bir transferle ilgili önemli bir gelişme var. Onu da sizlerle paylaşacağız. Ama önce Sergen Yalçın'ın açık yüreklilikle anlattığı, şeffaf bir şekilde anlattığı o sürece dönelim. Beş, Beşiktaş'ta teknik direktör Sergen Yalçın'ın açıklamalarına bakalım. Sergen Yalçın önce Başakşehir maçına yönelik olarak bazı sözler söyledi. Onları bir paylaşalım. Hasic ve Oğuzhan da Covid on dokuz dedi. Savunma hattımız kesinlikle yok dedi. Hafta başından beri zaten bunu konuşuyoruz. Necip Rozier ve e, N'Sakala'nın e, oynama ihtimali olabilir diye bir açıklama yaptı. Yani oradaki sıkıntı büyük. Bu konuya döneceğiz ama şimdi Sergen Yalçın'ın diğer açıklamalarına bakalım. E, Türkiye'nin gündemini önemli bir şekilde etkileyen hükmen mağlubiyet konusunda sözleri gerçekten de çarpıcıydı. E, söylediği, eğer böyle bir şey olur gelirse E, ligi oynamanın bir anlamı yok dedi. Ben de e, düşüncelerine katılıyorum. Yani eğer hükmen yenilgilerle bu işler çözümlenecekse ki Düşmanın kim olduğunu bilmeden yaşadığımız bir süreç var, Covid on dokuz sürecini. E, o manada baktığımızda son derece yanlış olur. E, yabancı sınırının e, gelmesinde herhangi bir sıkıntı yok. Benim için sorun değil dedi. Ben e, her türlü takımımı oluşturabilirim diyor. E, ben bu görüşe çok katılmıyorum. Sınırlamadan yana değilim. E, yani yabancı sınırından daha çok kriter koymanın daha önemli olduğunu söyleyebilirim. E, Şu anda hocalık yaptığımızı fazla hissedemiyoruz dedi. Çok haklı. Gerçekten de seyirci olmayınca, ki o seyirci yirmi beş bin kişi gelip Sergen Yalçın'ın imzasında bulunduğu için Sergen Yalçın'ın bugün Beşiktaş'la olan bağının çok daha güçlendiğini söyleyebiliriz. Kendisine yönelik hazırlık maçı yapmadığı konusundaki e, açıklamalara da enteresan bir e, sözle yanıt verdi. Yani onlar oturdukları yerlerden düşünüyorlar Beşiktaş'ın hazırlık yapma, hazırlık maçı yapmadığını. Ben Beşiktaş teknik direktörüyüm, düşünmüyor muyum dedi. Tabii bu böyle de bakılabilir bir yaklaşım ama diğer taraftan baktığımızda da keşke Beşiktaş e, özellikle Şampiyonlar Ligi ve UEFA Avrupa Ligi öncesindeki e, süreçte biraz hazırlık maçı yapabilseydi diyorum. E, ve e, yani Beşiktaş'a gelişiyle ilgili bazı eleştiriler vardı. Ben buraya laf olsun diye gelmedim diyor. Kariyerimi daha da yukarıya e, çekmek için, çıkarmak için e, çabalıyorum diyor. E, ve en önemli şikayetlerinden bir tanesi, içimizde ne konuşsak basında bir bakıyoruz okuyoruz diyor. Hatta biz kendi aramızda konuşurken e, biz daha konuşmadan e, içimizden birisi, bir muhbir bunu e, basına servis ediyor diyor. Balotelli olayında olduğu gibi bundan şikayetçi. Evet, şimdi biraz oyuncu bazlı gidelim isterseniz. Oyuncu bazlı sözleri de enteresan. Elneny'yi çok istedim. E, Çok istedim ama diyor, yani şartlar bizim onu almamıza uygun değildi. Zaten oyuncu da Katar'a gitmedi, Arsenal'e gitti, orada oynuyor diyor. Burak Yılmaz'ın büyük bir fedakarlık yaptığından bahsediyor. Çünkü iki nokta yedi milyon euro gibi bir para var. Onu ödeme ihtimalimiz iki yıl boyunca, bir de iki yıl ödenecek bir paraydı. Burak'a teşekkür borcumuz var diyor. Burada çok çarpıcı sözlerinden bir tanesi, Caner'i istemedim diyor. E, ama Gökhan kalabilirdi diyor. Olsa da olur, olmasa da olur, fark etmez diyor ama Caner'i kesinlikle istemedim diyor. Mutlaka bunun arkasında bazı gerekçeleri vardır ama Caner'in e, önemli bir oyuncu olduğunu söylememiz lazım. Burak'la Caner'in gitmesi e, Beşiktaş'ın gol noktasındaki sıkıntılarını hatta e, önemli bir orana çıkarttığını vurgulayabiliriz. O manada Caner'le ilgili sıkıntılarının ne olduğunu çok net bilmiyorum. Fatih Aksoy'un gitmesine e, ben karar verdim e, dedi Sergen Yalçın e, ve bununla ilgili de Rıza Hoca'ya sitem etti. Rıza Hoca yöneticileri aramış, e, Fatih Aksoy'u tutun demiş. Oysa Rıza Hoca bu işi ancak Beşiktaş'ta görev yaparken söylemesi lazım. E, ben onun işine karışmıyorum, ben kimsenin işine karışmıyorum. O da benim işime karışmaması lazım diye bir cümle sarf etti.
Yine Serkan Kırıntılı ve Volkan Babacan'ı almak istedik ama şartlar uymadı. Öyle olunca Ersin'le Utku'yla devam kararı riskli bir karardı ama o kararı aldık dedi. Wellington'u eleştiriyor biliyorsunuz. Hem Beşiktaş camiası hem spor yorumcuları. Wellington'la ilgili iyi ki almışız. Ben genelde bir maça iki maça bakmam, totale bakarım. Totalde Wellington'un verimli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum dedi. Şimdi gelelim N'Sakala konusuna. Üst düzey bir oyuncu değil. Şimdi üst düzey bir oyuncu değil ama şartlarımıza uygun bir şekilde aldık dedi. Acaba işte o zaman Caner konusundaki sıkıntısı neydi onu bilmiyorum. Acaba Caner'i tutmak daha mı doğru olurdu diye düşünmeden edemedim. E, Vida profesyonel, e, iyi bir oyuncu diyor. E, yani gol yedik diye ben Vida'yı eleştirmem. Çünkü zaten golü takım yer diyor ki bu çok klasik bir futbol e, tabiridir. E, golü takım yer, öyle bakmamız lazım. Lens'e beş kez uyarıda bulundum. E, aynı hataları yapmaması, antrenmanda dikkat etmesi için diyor. Ama o yine hatalara devam etti. E, o nedenle de e, kendisini kadronun dışına ben bıraktım diyor. E, burada PAOK maçı eleştirisi yapmış ama ben PAOK maçı eleştirisine pek katılamıyorum Sergen Yalçın'ın. Çünkü e, PAOK maçında sağ bek e, oynamak zorunda kalmıştı. Keza Boyd konusunda da e, kararı kendisinin verdiğini söylüyor. Ama Boyd'la ilgili söylediği çarpıcı sözler var. Yetenekleri son derece sınırlı diyor. Yani iyi niyetli, profesyonel ama yetenekleri sınırlı diyor. Acaba Sergen Yalçın yetenek kıyaslamasını kendisinin yeteneğiyle yapıyorsa ya da öyle bir düşüncesi <laughs> varsa gerçekten e, oyuncuların tamamının yetenekleri sınırlı olabilir ona göre. Ljajic'le ilgili sözleri var. E, kapım ona her zaman açık diyor ama hiçbir zaman çalmadı. Yedek kalmaktan hiçbir şikayeti yok ki bana gelip oynamak istiyorum diye bir e, uyarıda bulunmadı diye bir cümle sarf etti. Dorukhan'ın kalmasını isterdim, isterim diyor ama ben menajer değilim, ben sadece isteyebilirim diyor. Balotelli eleştirilerine karşı da çok enteresan bir cümlesi var. Şu anda hangi takımda oynuyor Balotelli? E, madem bu kadar iyi oyuncu neden herhangi bir yerde oynayamıyor diye de bir eleştiri yaptı. Aboubakar'ın performansı e, tartışılır ama oynuyor, iyi niyetinden e, söz ediyor. Ve Oğuzhan'la ilgili sözler, sözleri de söyleyeceğim. Böylece tamamlamış olacağız. Oğuzhan'a da şu cümleyi söylüyor. Maç bittiğinde benim aklımda kalan bazı şeyler olması lazım Oğuzhan'la ilgili. Alver'in dışında maçın sonucuna tesir edecek diyor. Genel olarak bunları söyleyebiliriz. Ee, şimdi gelelim bir de maça yönelik bir iki tane e, cümlemiz var. Onları da söyleyelim. N'Koudou'nun Başakşehir maçında Sergen Yalçın'dan forma istediği, artık hazırım oynamak istiyorum dediği bilgisi bize ulaştı. Bir de Josef de Souza'nın E, stoper oynayabilirim, sizin elinizi rahatlatmak, kolaylatmak, kolaylatmak için diyor. Dolayısıyla yani Josef de Souza'yı stoper görürsek şaşırmayacağız diyebilirim. Şimdi gelelim merak ettiğiniz konuya, yani transfer konusuna. Önce bir kere e, enteresan bir teklif geldi Beşiktaş'a. O teklifi e, sizlerle paylaşalım. E, eski oyuncusu Beşiktaş'ın E, Tosic menajeri vasıtasıyla Beşiktaş'a bir haber yolladı. Milos e, Malenovic menajeri e, diyor ki e, Tosic Çin'deki e, tamamladı. Artık Çin'deki sürecini tamamladı. E, orayı tamamladığına göre diyor artık yavaş yavaş Beşiktaş'a gelmek istiyor. Yaşı otuz beş ama gerçekten iyi bir profesyonel ve düşük ücretle de geliriz diyor. Şimdi ben bunu şurayla kıyasladığım zaman Beşiktaş'ta Sergen Yalçın'ın transfer noktasında kaleci, santrofor ve stoper istediğini düşünürsek ki stoperde üç alternatifi var. Vida, Wellington ve Montero. Bir dördüncü alternatif olarak hem sol bekte N'Sakala'nın sıkıntısını hem stoperde Ee, özellikle bu üçlünün e, bir şekilde alternatifi olacağını düşünürsek e, Tosic transferinin hiç de e, hiç de uzak bir ihtimal olmadığını düşünebiliriz ya da teklifin cazip bir teklif olduğunu düşünebiliriz. Şimdi gelelim e, bomba transfere. Beşiktaş Cenk Tosun'u biliyorsunuz santrofor bölgesine transfer etmek istiyor ama Ancelotti henüz onu bırakma konusunda bir kararı yok e, ve ayrıca bir buçuk aylık sürede de devam edeceğim diyor. Dolayısıyla e, orada iş biraz tıkanabilir düşüncesiyle Beşiktaş e, rotasını milli takımda, yani yirmi bir yaş altı milli takımda e, müthiş bir performans sergileyen Halil Dervişoğlu'na çevirdi. Brentford'dan Twente'ye kiralandı. Şimdi diyeceksiniz ki iyi de yani Twente niye bıraksın? Şöyle bir gerçek var. Toplam altı maç oynadı. Bu altı maçta oynadığı süre yüz iki dakika. altı maçta yüz iki dakika. Ligde dört maç oynadı. Toplam süresi kırk beş dakika. Yani on bir, on iki, on üç böyle oynuyor. Dolayısıyla e, çok da mutlu değil orada olmaktan, az oynamaktan. Şöyle bir teklifi var Beşiktaş'ın Brentford'a, yani e, Halil Dervişoğlu'nun e, sahibi olan kulübe. Diyor ki siz Twente ile konuşun, zaten oynamıyor. E, bize bir buçuk yıllık kiralık verin, alın bize kiralık verin. Brentford'dan gelen teklif de şöyle: tamam, e, biz Twente ile konuşacağız. Eğer bu kadar az süreler vereceklerse bizim için oynayacağı bir yerde olması daha caziptir düşüncesiyle açıkçası Beşiktaş'a açık çek verdiler ya da açık kapı bıraktılar diyebiliriz. Sonuç itibariyle Beşiktaş e, Ümit, Ümit Milli Takım'ın diyelim, Ümit Milli Takım ya yirmi bir yaş altı milli takım deniyor ama Ümit Milli Takım'ın e, santraforunda e, bir şekilde e, sezon ortasında transfer etmek için hamlesini yaptı. Ahmet Nur Çebi'nin de bu konuda ısrarcı olduğunu biliyoruz. Kaldı ki orada Güven Yalçın da Ümit Milli Takım'dan takım arkadaşı Halil Dervişoğlu'nun. Evet, Beşiktaş'la ilgili gündemi sizlere aktarmaya çalıştım. Sergen Yalçın'ın sözleri gerçekten de e, gündemi çok e, etkiledi. Gündeme bomba gibi düştü diyebiliriz. Ve santrafor transferi de Beşiktaş'ın en önemli gündemi oldu diyebiliriz. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Yeniden görüşünceye kadar hoşça kalın diyeceğim. Yorumları yazmaya unutmayın. Değerlendirmelerinizi de bekliyoruz. Abone olursanız ayrıca seviniriz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.